Merhaba arkadaşlar, EscryptoMania YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine harika bir airdrop videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Daha doğrusu dün Telegram kanalımızdan paylaşmıştık arkadaşlar. Hani paylaşalım mı? 2 dolar kazanç, pardon 3 dolar refsiz kazanç, 2 dolar da referans başı bir airdrop'umuz var. Paylaşalım mı dedik. Çoğunluk paylaşmamızı istedi dostlar. O yüzden ben de bu videoyu sizlerle <laughs> çekmek istedim. Arkadaşlar daha önceden SAHAL Wallet airdrop'una katılmıştık. Hatta buradan tokenlar da almıştık. Katılanlar varsa, onların hesabında duruyorsa ekstra onu da çekebilirsiniz zaten buradan. Şimdi Sahal Wallet'ta ne yapacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın mesela benim 2 dolarlık 300 MRHB token'ım kalıyor, hesabımda var. Burada mesela get 300 MRHB diyor yeni kullanıcılar için arkadaşlar ve referans başı da sizlere 300 MRHB token verecek. Yapmanız gereken şey çok basit arkadaşlar. Açıklamalar kısmından buraya geliyoruz. Buradan şurada Get Started var. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Bakın burada Download butonu var. Download App diyoruz arkadaşlar. App'imizi indiriyoruz. Uygulamamızı giriş yapıyoruz. MetaMask Wallet kurar gibi wallet'ımızı kuruyoruz arkadaşlar. Gizli kelimelerimizi bir yerde saklıyoruz. Sizde sıfır olacak wallet'ı kurduğunuzda arkadaşlar. Daha sonradan PancakeSwap'a geliyoruz. Ben kontrat adresini de videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Merhaba token yaz. Bu, aynı bu şekilde MR, bakın MRHB yazdığımızda çıkıyor zaten. Import diyorsunuz arkadaşlar. Ekliyorsunuz ve 500 adet alıyorsunuz. 500 adet aldıktan sonra arkadaşlar bunu MetaMask'ınızdan geliyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Pardon, yanlış yere tıkladık. Gönder diyorsunuz arkadaşlar. Receive bakın al yerine geldim. Merhaba dedim. Buradaki adres, yani sizin burada çıkan adresinize gönderiyorsunuz arkadaşlar. Gönderdikten sonra 7 gün bekletiyorsunuz. 7 gün beklettikten sonra da arkadaşlar 5 dolar mı attınız? 8 dolar olarak geri çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani ortalama bir haftada 3 dolar gelmiş oluyor. Ayrıca her referans başı da 3 dolar olması lazım. Yanlış bilgi vermeyelim. Bu şekilde arkadaşlar oluyor. Zaten burada da bahsediyor. Bakın gördüğünüz gibi merhaba token kazan diyor. Arkadaşlarını davet ederek davet ediyorsunuz. İşte 500 merhaba token yatırıyorsunuz cüzdana arkadaşlar. 7 gün bekledikten sonra arkadaşlar onu 800 MRB token olarak da çekiyorsunuz. Basit bir airdrop olacak arkadaşlar. O yüzden kaçırmamanızı tavsiye ederim. Damlaya damlaya göl olur arkadaşlar. <laughs> Öyle diyelim. Bizlere abone olmayı ve Telegram kanalımıza da gelmeyi unutmayın dostlar. Birçok airdrop'un asıl paylaşımını Telegram kanalından yapıyoruz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar arkadaşlar.